Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi bayağı bir uğraştım. <laughs> on iki bin kupa olacağız. Gördüğünüz gibi on iki bin. Tabii bunun e, şuradan bir, bayağı bir buraya kadar Enes kastı. Teşekkür ediyorum ona da. Diğerlerini zaten full ben kastım. Şöyle hemen çift girelim. Umarım birinci oluruz. Birbirimi de bu ara çıkartmıştım diğer videomda. iki yüz altmış iki kupa oldu o da. Diğer videomu izlemediyseniz izleyin yani. Bence baya güzeldi. yüz otuz beş kutu az değil. Bence az değil yani. Hadi hemen uzatmadan videoya geçelim. Balonla ölecek var ya, çok güzel olur. Birazcık sinirlenelim değil mi? Bizim de sinirlenmeye birazcık şöyle yetimiz var. Amacım bu değildi ama. Hüccesini açayım. Yoksa böyle olmayacak. Bir dakika. Geliyorum. Her neyse devam edelim bence. Hani <laughs> uğraşmaya gerek yok. Çok uğraştırıyormuş. Devam edelim. Powerplay'e göndereceğim falan. İkinci olmamız bize yeter. Umarım ikinci oluruz. İnternet yine kötü ama Piper geldi ya. Şaka mı ya?
What are you doing?
Ha, hesaplaşma. Öldürün bizi. Öldürün. Salıyorum.
Saldım. Sonunda tek istediğim buydu var ya. Arkadaşlar hemen şöyle mega kutumuzu açalım ya. beş yıl sonrası tam on iki bin. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Şöyle mega kutumuzu hemen açalım arkadaşlar. Şöyle büyük ihtimalle beş yazacak ama şanssızım işte. Bir şey de çıksa balından yenmez değil ya. Bir şey de çıksın. Başka bir şey istemiyorum. <laughs> üç seviye basalım, bayağı bir güçlü oldu. Bakın üç seviye bibimiz. Başka var mı? Crow. Crow yokmuş. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi on iki bin kupa olduk. Bu videoda bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu ara yakın bir zamanda çekiliş olacak. Bayağı iyi bir hesap olacak. Efsanevisi olmayanlar özellikle bu çekilişe katılsın.